Merhaba, Özel Aktif Hastanesi'ndeyiz. altmış saniyede sağlık programımıza hoş geldiniz. Bugün güler yüzüyle, harika fiziğiyle bir uzmanımız var, Burcu Hanım. Fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanımız.
Teşekkür ederim.
Ona e, fibromiyalji hakkında soru soracağım, değil mi? Bu ağrılar, sıkıntılar, özellikle biz kadınlar kendimize bakmıyoruz ama hani son anda <laughs> size geliyoruz. Nedir fibromiyalji ve tedavisi nasıldır hocam?
Öncelikle çok teşekkür ederim bu sıcak, e, motive edici karşılama için.
Ay ne demek?
Teşekkür ederim. Fibromiyalji çok sık gördüğümüz, özellikle kadınlarda gördüğümüz bir sendrom, bir semptomlar bütünü.
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, yaygın vücut ağrısıyla gidiyor e, ve yaşam kalitesini çok düşürüyor.
Evet.
Erkeklerde de görülüyor ama daha çok kadın hastalarımız var.
Hı hı.
E, bu hastalarımız klasik olarak ellerinde ilaç torbasıyla çok fazla e, doktoru ziyaret ediyorlar.
Evet. Kurtarın beni. <laughs>
<laughs> Evet e, ve maalesef tek bir ilaçla da çözüme ulaşmak mümkün olmuyor.
Harika.
E, çok sistemi ilgilendiriyor.
Hı hı.
E, kabaca özetlemek gerekirse vücudun strese karşı cevabında bir bozukluk aslında.
Hı hı.
Yani herkesin e, kolaylıkla tolere ettiği şeyleri bu hastalar e, daha fazla içselleştirip ağrı olarak sunabiliyorlar.
Hı hı.
Nöroendokrin sistem dediğimiz sinir sistemi ve hormonların kas üzerindeki etkilerine cevapta bir bozukluk olduğu düşünülüyor ve çalışmalar öyle devam ediyor. Biz hastalarımızı bütüncül ele alıp fizik tedavi bölümü olarak ilaç tedavilerinin yanında günlük yaşam aktivitelerini düzenleyip, kişiye özel egzersizler düzenleyip, fizik tedavinin yanında başka ek tedavilerle de öncelikle ağrılarını kestikten sonra ağrısız hayata adapte etmek için ekipçe çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Harika. Muhteşem. O zaman ağrınız varsa Doktor Burcu Hanım size bir telefon kadar uzak diyelim. E, randevu alabilirsiniz. Aktif hastanemize gelebilirsiniz. Peki programı birlikte kapatalım mı?
Evet.
Ağrısız bir hayatla, sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Evet. <laughs> Hoşça kalın.